Merhaba arkadaşlar, ben Duduşun Orguleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yeleği inşallah hep beraber öreceğiz. Çok değişik bir model, kimsede olmayan bir model. Ben bunu ördüm, hazırladım. Ördüğüm yelek bir yaş. Sayılarını da vereyim arkadaşlar. 76 ilmekle başladım. Önler 14. Şöyle göstereyim. Önler 14. Arada 2 ilmek var. Kollar 10. Tekrar arada 2 ilmek var. Arka 20. Arada 2 ilmek var. Kollar tekrar 10. Arada 2 ilmek var. Önler tekrar 14 ilmekle yeleğimi başladım, yaptım. Yani 76 ilmekle yeleğimi yaptım. Ben bunu bir yaş için yaptım. Tabii ki siz istediğiniz yaşa göre ayarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Her yaşa 10 ilmek atarak bir yaş daha büyütebilirsiniz. Modelimi beğeneceğinizi umarım. Eğer hazırsak hep beraber başlayalım arkadaşlar. Ben şöyle ufak ilmek sayısı atarak sizlere göstermeyi düşündüm. Evet, modelimize örgümüzün arka yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. 3 tane ters örüyorum. 3 ilmek ters. İlmeğimi 2 kere doluyorum arkadaşlar. İlmeğimin içine batırıyorum. 1, 2 kere doluyorum. Tekrar ilmeğimin içine batırıyorum. 1, 2 kere doluyorum. 3 düz, 3 ilmeğime 2 kere iplik doladım arkadaşlar. Tekrar 3 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğime 1, 2 kere doladım arkadaşlar. Tekrar 1, 2, tekrar 1, 2. 3 tane ilmeğimi 2 kere dolayarak ördüm. Tekrar 3 tane ters örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi 2 kere dolayarak örüyorum. 2, 3. Sonda kalan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, örgümün düz yüzündeyim arkadaşlar. 3 tane düzümü örüyorum. Arkada 3 tane ördüğüm ters ilmekler ön yüzde düz olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu 3 tane ilmeğimi şişimin içine geçiriyorum arkadaşlar. Bakın, bu şişimi 2 ilmeğin arasından geçiriyorum. Bu ilmeğimi de 2 ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve ilmeğime takıyorum.
İlk ilmeğimi düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Evet, tekrar ilmeğimiz 3 ilmeğe ulaştı arkadaşlar. Aradaki 3 tane düzümü örüyorum. Tekrar ilmeklerimi öbür ilmeğime geçiriyorum arkadaşlar. 2 ilmeğin arasından bakın. Şişimi 2 ilmeğin arasından geçiriyorum. Bu ilmeğin burada, bu ilmeğimi 2 ilmeğin arasından geçiriyorum ve ilmeğime takıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, 3 ilmeğimi şişimin üzerine alıyorum. Bu şişimle 2 ilmeğin içinden geçiriyorum. Buradaki ilmeğimi 2 ilmeğin arasına geçiriyorum ve şişime takıyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birden alıyorum. Ve 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, örneğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzünde tekrar modeli kuracağım. Evet, 3 tane ters olan ilmeğimin üzerine 2 kere ipi atıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimin üstüne attım. Evet, örneği kurduğum, bakın, örneği kurduğum 3 ilmeği ters örüyorum. Evet, tekrar aradaki 3'ü düz ilmeğimin üzerine modeli kuruyorum. Her ilmeğimin üzerine 2 kere ip doluyorum arkadaşlar. Evet, 3 tane ilmeğimin üzerine doladım. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 3 tane ilmeğin üzerine 2 ip doluyorum. Evet, 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimin üzerine ikişer kere doluyorum. Evet, örgümün düz yüzündeyim. Şimdiden örneğimiz ortaya çıktı. Tabii ki ikinci modelde daha çok belli olacaktır. Evet, şimdi ilmeklerimi şişimin üstüne aldım. 2 ilmeğin arkasına geçiriyorum. Bu ilmeğimi 2 ilmeğin arasından geçirip şişime takıyorum ve düz örüyorum. Bir tane dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi beraber alıyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum.
Evet, bu kere örneğimiz arkadaşlar ortadaki düz ilmeklerimiz vardı ya, bu kere örneğimiz onun üzerine kuruldu. Yani bir başta bir ortada, bir başta bir ortada. Örneğimizi yan yana yapıyoruz. Üst üste değil arkadaşlar. Bu modelimiz kaydırmalı model. Evet, tekrar ilmeklerimizi alıyorum şişime. Şişimi iki ilmeğin arasından geçiriyorum ve bu ilmeğimi iki ilmeğin arasından geçirip öbür şişime takıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber alıyorum. Biraz yavaş öreyim. Bazen arkadaşlar çok hızlı örüyorsunuz. İlmeği nasıl attığınızı görmüyoruz diyorlar. İlmeğimi alttan atıyorum arkadaşlar. 3 tane düzümü örüyorum. Evet, doladığım ilmekleri öbür şişime alıyorum. Şişimi iki ilmeğin içinden geçirerek öbür ilmeğimi iki tane ilmeğin içinden alıyorum ve öbür şişime takarak bir ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. İki tane ilmeğimi beraber örüyorum. Böylece tekrar ilmek sayımız 3'e çıkıyor arkadaşlar. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Doladığım ilmekleri tekrar alıyorum ve şişimi iki ilmeğin arasına geçirip buradaki ilmeği bu iki ilmeğin arasından geçiriyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber alıyorum. Örneğimiz bundan ibaret arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha yapalım. Evet, hep örneğimiz arka yüzden oluyor arkadaşlar. Şimdi 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ilmeğimin üzerine 2 iplik atıyorum. 1 2 1 2. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimin üstüne atıyorum. Evet, 3 tane ilmeğimi 2 kere doladım. 3 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Arkadaşlar, modelimiz böylece ortaya çıktı. Ben çok beğendim. Çok değişik bir model.
Şimdiden örmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Attığım her videodan haberdar olacaksınız. Modelde anlamadığınız bir bölüm olursa yorum bölümüne yazarsanız ben oradan size hemen cevaplarım. Şimdiden örecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.